Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte park, parkur oynuyoruz. Yanımda Gülsü var.
Evet. <clears throat>
Hadi başlayalım o zaman Gülsü.
Tamamdır.
Biz birazını geçtik ama. <laughs> Gel.
Daha sonra video çekmek geldi.
Aynen. Yalnız bu oyunda ittirme varmış. İttirebiliyoruz. Allah düştü. <laughs> Gel bekliyorum. Oha, burada yılan var.
Tamam.
Yalnız parkur çok uzun.
Açtım. Aynen, parkur çok uzun. Üst, ya iki katlı galiba.
Devamını isteriz o zaman. Üç katlı. Uzaktan bakınca üç gibi görünüyor da.
Geldim.
Sonunda Gülsücüm. <laughs>
<laughs>
Oh, buradan nereye?
Buraya.
Hı. Ay.
Ölmeyiz inşallah burada.
İnşallah. <laughs>
<laughs>
Ayrıca bu arada ben parkurlarda acayip kötüyüm. <laughs>
Ay.
Kesin bunlar iyidir de.
Ay düştüm.
Onlar da değilmiş.
Ne diyeceğim ya? Çok geç doyuyoruz.
Aynen.
Biraz uzun sürüyor. Ya hiç. <laughs>
<laughs> Gel hadi gel.
Bekle. Orada durduğum için yere düştüm.
Ay iki saat bekliyoruz. Gel. Gel kafam.
Ya.
<laughs> Gel kafama bas.
Tamamdır. Geliyor.
Atla.
Umarım düşmeyin.
<laughs> Yok düşmezsin, atla.
Ha, atlıyorum, hazır mısın?
Evet. <laughs>
Böyle ilerlesem bir şey olmaz. Sonunda.
Sonunda arkadaşlar geçebildi. Stay on ikideyim ben şu an.
Ben de. Çok basit parkur.
Aynen ya. Biraz daha zor olabilirdi gerçekten. No. Öldüm. <laughs> Öldüm değil aslında. Aşağı düştüm.
Aa, ben de düştüm.
Şuradan şuraya atlayayım derken. Arkadaşlar neden hep bunlar benim başıma geliyor? Hadi Gülsü'yü bekliyoruz arkadaşlar.
Niye düştüm?
Allah, ben de düştüm. <laughs> Yanına geleyim derken ben de düştüm.
Bu kadar basit şey neden yapamıyorum?
Ay. Hadi yaparsın, yaparsın, <laughs> yap artık, yap artık.
Hadi.
Gel atla kafamdan.
Hı. Hı. Bunun üstüne mi basacağız? Aynen bunun üstüne.
Yo, basabilirsin ikisini de. Bir şey olmuyor.
Ha. Ne kadar saçma bir parkur.
Aynen.
Ama özel server.
Düştüm. Bu arada arkadaşlar biz özel serverda oynuyoruz. O yüzden kimse yok. Ya öleceğim ya. Gel. Ay. <laughs> Checkpoint alamadım.
Şu bloklar falan hareket etse keşke.
Aynen ya, biraz da zor olabilirdi. Ama yine de düşüyoruz yalnız biz.
Çok basit. Aynen. Çok zor ama çok uzun parkur.
Bu arada arkadaşlar oyunun ismini yazarım. <laughs> Oynayabilirsiniz ama gerçekten çok komik bir şeyi var.
<laughs> Başlı.
Aynen. Yani çok güldüm ona bakınca ben.
Ya checkpoint'imi almadım biliyor musun?
<gasps> Ölme, sakın ölme.
Ya burada düşerim ben.
Ay.
Değil.
Bug oldu diyecektim, gel. Yaparsın, yaparsın. <laughs> Nasıl yaptım ben onu?
Neredesin?
Yalnız arkadaşlar bu yüze kadar gidebilir. Öyle diyeyim. Gerçekten gidebilir. <laughs> Çünkü acayip uzun arkadaşlar.
Ben.
Bunun devamını istiyorsanız istediğiniz kadar like atın, umurumda değil.
<laughs>
<laughs> Ya düşüyorum.
Ama yine de devamı gelir.
He aynen.
Ben şuradan checkpoint'imi alayım, dur geliyorum.
Gülsücüm bana yardıma gel. Ay Gülsü geldi. Ödüm patladı. Ve gitti. <laughs> Ya bak şurada ölüyorum.
<laughs>
Sinirim bozdu.
Bak dikkatli ilerle.
Gidemiyorum ki işte. Dikkatli ilerleyemiyorum.
Heh.
Heh, sonunda.
Burada mı aynı olur?
<laughs> Görmedin Gülsücüm onu.
<laughs>
Ya arkadaşlar gerçekten zormuş bunlar.
Kolay kolay diyoruz, ölüyoruz.
Aynen.
Bunun üstüne basacağız.
Evet, basabiliyorsun. Bu bomba değil mi?
Ya. Galiba.
Ne biçim bomba bu ya?
Galiba.
Evet arkadaşlar, e, checkpoint'i alıp <gasps> çabuk gel buraya Gülsu.
Git.
Gel kafama bas. Ha?
Aa.
Ve sen git, ben checkpoint aldım.
Ay Gökçe geldi.
Oley.
Gökçe.
Gökçe geldi arkadaşlar. Ağzına girdim. Foto mu alsaydım?
Ne ne?
Checkpoint.
Of, çok güzel yazdım ya.
Ara ne?
Gökçe sen ne yazdın oraya?
Yalnız değebiliyorsun.
Yok diyemiyoruz.
Yo bak.
Ya bu nasıl bir parkur ya?
Evet arkadaşlar, deyince şey oluyor. Ölmüyoruz. Ne diyor bu? Arkadaşlar gördüğünüz gibi ölmüyorum. Boşuna geçmişim.
<laughs> Al düştüm.
Gülsü buraya gelince kırmızıya basabiliyorsun. Ölmüyorsun ya. Çok saçma. Bence ölseydi. Dur, ben çok akıllı olduğum için arkadaşlar bakabiliyorum bunlara. Arkadaşlar bu.
Ne
Gülsücüm bu. Basabilirsin onlara. Öldürmüyor. Bu. Bak.
Ha, bununla da gidebiliyoruzdur bak.
Oha.
<laughs>
<laughs>
Ne kadar saçma bir parkur.
Arkadaşlar.
Düştüm.
Öleceğim. <laughs>
Ciao.
Evet arkadaşlar, zıplıyoruz zıplıyoruz zıplıyoruz.
Ya Ece ne yaptın ya?
Ben de öldüm. <laughs>
Neden ittiriyor?
Arkadaşlar bu arada benim oyun ismim bu. Gördüğünüz gibi.
Düştüm.
Ya. <laughs>
Nasıl bir parkurdur? Düşüyorum biz bunu şimdi üç saatte ancak. Ay.
Ya hey. Ana. Trolledi bizi Gülsü.
Ne oldu?
Gel. Gel, trolledi bizi, gel. Gel gel, takip et, gel. Gel. Gel Gülsü gel. Ona sakın basma, gel. Gel buraya gel. Buradan şuraya gel.
Bak. Trollendik Gülsu. Bravo bize. <laughs>
Ay düştüm.
Arkadaşlar bu arada bunu böyle geçebiliyorsunuz. Bu oyuna girerseniz lütfen kırmızılara basmayın. <laughs> Basın basın. Arkadaşlar bunlar kolay bizim için. Biz bunları geçeriz ama geçemeyiz. Kaça geldik? Sen kaçtasın Gülsucuğum?
Otuz.
otuz. Hemen yanına geliyorum bak.
Aa.
Gel videonun sonuna gerek. Çok uzadı ya. <laughs>
<laughs> Şurayı da yapalım.
Sonra şey yaparız, devamını çekeriz seninle. Gel. Gel buraya da yapalım o zaman.
Aa.
<laughs> Ben de orada düştüm biliyor musun? Yine düştüm.
Bekle.
Gülsücüğüm seni bekliyorum videonun sonuna gelmemiz için. <laughs> Ha, geldi. Gel yanıma. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz videoya, <laughs> videoya like atmayı, abone olmayı unutmayın. üç, iki, bir. Bye bye.